Herkese merhaba arkadaşlar. Bilmediğim masallara hoş geldiniz. Siz de ara sıra öfkelenir misiniz? Öfkelendiğinizde nasıl davranırsınız? Bugünkü masalımız tam da bununla ilgili. Dilerseniz hep birlikte masalımızı dinlemeye başlayalım. Bugünkü masalımızın adı Öfkeyle Kalkan Zararla Oturur. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben köpüklü kahvemi lıkır lıkır içer iken. Bundan çok eski zamanlarda dünya üzerinde henüz koca koca binalar, arabalar ve uçaklar yokken, makinalar, gemiler ve elektrik henüz bulunmamışken, yemyeşil ağaçların olduğu kocaman bir ormanda iki tane kardeş yaşarmış. Bu ormanda şırıl şırıl akan dereler, pıtır pıtır gezen kirpiler, cik cik öten tatlı kuşlar varmış. Bu iki kardeş aynı gün, aynı saatte ormandaki aynı ağacın altında dünyaya gelmişler. Birbirlerine o kadar benziyorlarmış ki kimse onları ayırt edemiyormuş. Bari isimleri benzemesin diye birine Gece, birine de Tan ismini koymuşlar. Onları ayırt edebilen tek varlık, kokularından tanıyan köpekleri Gözüpek'miş. Gözüpek gecenin kokusunu alınca kuyruğunu deli gibi sallar, Tan'ın kokusunu alınca ise kendi etrafında dönermiş. Herkes Gece ve Tan'ı bu şekilde ayırt edermiş. Gece ve Tan bu mis kokulu güzel ormanda çiçeklerin çevrelediği küçücük bir kulübede yaşarlarmış. Tan gün doğduğunda hemen uyanır, koyunları ahırdan çıkarır ve uçsuz bucaksız otlaklara otlamaya götürürmüş. Yemyeşil çayırlarda gününü koyunlarıyla geçirir, gelip geçenle sohbet edermiş. Güneş gökyüzünde alçalmaya başladığında da evinin yolunu tutarmış. Gece ise hava kararmaya başlayınca uyanır, ahırdaki işlerini halleder, çakallar koyunlarına saldırmasın diye nöbet tutarmış. İki kardeş günlerini işte böyle geçirirlermiş. Günler haftaları, haftalar ayları, aylar yılları böyle kovalarken bu güzel ülkenin padişahı bir gün bir ferman yayınlamış. Ülkenin dört bir yanına dağılan askerler her yerde bu fermanı haykırıyormuş. Padişahın çok sevdiği veziri artık çok yaşlandığı için padişah kendisine yeni bir vezir arıyormuş. Bu veziri ülkenin genç erkekleri arasından seçecekmiş. Padişahın tek bir şartı varmış. Askerlerin bu yarışa katılmak isteyen bütün erkeklere dağıttığı gümüş kaba ülkenin en berrak suyunu doldurup bir damla bile dökmeden saraya getirmekmiş.
Herkes çok sevinmiş. Vezir olmak bu kadar kolay demek diye düşünüp hemen yarışa katılmışlar. Gece ve Tan da yarışa katılmış. Hemen koyunlarını bir arkadaşlarına emanet edip ellerindeki gümüş kapla yola koyulmuşlar. Suyu beraber aramaya karar vermişler. Saraya götürürken ise herkes kendi başına hareket edecekmiş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Her nehire, her ırmağa bakmışlar. Aramışlar, taramışlar. Günlerce dolaşmışlar. Ancak hiçbir su onlara istedikleri kadar berrak görünmemiş. En sonunda dinlenmeye karar vermişler. Heybelerini sırtlarından indirmişler, örtülerini yere sermişler. Heybelerinde kalan azıcık ekmeği, birazcık peyniri ve üç yudumcuk suyu da çıkarmışlar. Artık umutları tükeniyormuş. İkisi de üzgün üzgün lokmalarını yemeye başlamışlar. O sırada gölün kenarında yürüyen yaşlı mı yaşlı bir kadını fark etmişler. Bu kadın ufacık, defecik, yaşlılıktan yanakları buruş buruş olmuş bir kadınmış. Bu kadar yaşlı olmasına rağmen gökyüzü kadar mavi gözleri, pamuk kadar beyaz yüzünde çakmak çakmak parlıyormuş. Yaşlı kadın Gece ve Tan'ın yanına doğru gelmiş. Onlara gülümsemiş. Gece ve Tan azıcık yemeklerini koydukları sofralarından utanmışlar. Ama yine de yaşlı kadını sofralarına davet etmişler. Yaşlı kadın onlara burada neler yaptıklarını sormuş. Gece ve Tan da yaşlı kadına anlatmışlar. Yaşlı kadın Gece ve Tan'a şöyle demiş. Çocuklar, buralarda dolaşmaktan boğazım kurudu. Suyunuzdan bir yudum alabilir miyim? Gece ve Tan son kalan suyu da bu kadına verirlerse hiç suları kalmayacaklarını biliyorlarmış. Ama ikisi de içinden biz nasılsa genciz, dayanırız ama bu kadıncağız çok yaşlı, dayanamaz, su bulacak gücü de yok. En iyisi biz suyumuzu ona verelim demişler. Yaşlı kadın sudan bir yudum almış, sonra ayağa kalkmış ve kalan suyu gidip göle dökmüş. Bunu gören Gece ve Tan çok üzülmüşler. Teyzeciğim, ne yaptın sen öyle? O bizim kalan son suyumuzdu. Madem içmeyecektin, bari bize verseydin, biz içseydik demişler. İki kardeş hemen göle koşmuşlar. Göle bakınca bir de ne görsünler? Gölün suyu hayatlarında gördükleri en berrak suya dönüşmüş. En derin yerleri bile berrak cam gibi görünüyormuş. Sudan mis gibi kokular yayılıyormuş. Ormandan hayvanlar çıkıyor, suyun etrafına toplanıyormuş.
Gece ve Tan arayışlarının sona ermesine çok sevinmişler. Hemen birbirlerine sarılmışlar. Teşekkür etmek için yaşlı kadına döndüklerinde bir de bakmışlar yaşlı kadın ortadan kaybolmuş. Bu işe çok şaşırmışlar ama şükretmişler. Hemen gümüş kaplarını çıkarıp suyu doldurmuşlar. O an fark etmişler ki bu kabın bir kapağı yokmuş. Padişahsa suyun bir damlasını bile dökmeden getirilmesini istiyormuş. O kadar yolu bu suyu dökmeden saraya nasıl götüreceğiz diye düşünmüşler. Ama yine de çaresiz yola koyulmuşlar. İki kardeş suyu bulduktan sonra saraya başka başka yollardan gitmekte en başta anlaşmışlar. O yüzden ikisi de birbirlerine şans dileyip farklı yollara sapmışlar. Bu yol boyunca ikisi de kendileriyle aynı yola çıkmış birçok gençle karşılaşmışlar. Hepsinin ellerinde gümüş bir kap varmış. Bazılarının kabı çoktan boşalmış. Bazılarının ayağı takılıp yere düşmüş. Kimisinin karnı çok acıkmış, bir ağaçtan elma almak için suyu dökmüş. Kimisi de yol üstünde çok bereketli bir iş bulmuş, saraya gitmekten vazgeçmiş. İnsan bir yola çıktığında eğer kararlı olmazsa onu yolundan döndürecek ne kadar çok şey varmış. Gece yol boyunca çok dikkatli davranmış. Dikkatini hiçbir şeyin bozmasına izin vermemiş. Ne meyve dolu bir ağaç, ne güzeller güzeli bir kız, ne de bol kazançlı bir iş. Hiçbir şeye bakmıyor, sadece elindeki gümüş kaptaki sudan bir damla bile yere dökmeden saraya ulaşmaya çalışıyormuş. Tan da aynı şekilde önüne çıkan hiçbir şeye dikkatini vermiyor, hedefine odaklanarak ilerliyormuş. İki kardeş iki günün sonunda sarayın önünde karşı karşıya gelmişler. İkisi de sarayın kapısına aynı anda ulaşmışlar. Şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Etrafta başka hiçbir yarışmacı yokmuş. Hepsi o veya bu nedenle sularını dökmüşler. İki kardeş saray kapısını birlikte çalmışlar. Muhafızlar kapıyı iki kardeşe açmış. Gece ve Tan sarayı görünce çok şaşırmışlar. Burası gerçekten herkesinkine benzeyen bir evmiş. Herkesinki gibi bir bahçesi varmış. Padişahın halkıyla aynı koşullarda yaşadığını görünce iki kardeş padişaha hayranlık duymuş. Muhafızlar onları alıp padişahın huzuruna götürmüşler. Padişah geniş bir odada yere serdiği çiçekli bir kilimin üzerinde oturuyormuş. Başında uzun bir kavuk, üzerinde masmavi bir cübbe varmış. Gözleri merhamet dolu, gülümsemesi ise şefkatliymiş. Etrafına mis gibi bir gül kokusu yayılıyormuş. Birbirinin tıpatıp aynısı olan bu iki genci görünce çok şaşırmış.
Sonra ikisi için de birer sandalye getirtmiş. Gece ve Tan'ı ellerinde ağzına kadar berrak suyla dolu gümüş kaplarıyla sandalyeye oturtmuş. Hoş geldiniz delikanlılar. İsimleriniz nedir bakalım? Ben Tan, ben de Gece. Bu isimleri duyan padişah gülümsemiş. Gelip gümüş kaplarının içindeki suya bakmış. Bunun gördüğü en berrak su olduğunu söylemiş ve gençleri tebrik etmiş. Sonra da şöyle demiş. Ne güzel isimleriniz varmış. Şimdi şu yan odaya geçin de soluklanın bakalım. Selim Efendi, gençlere iki tane okkalı Türk kahvesi getir. Gece ve Tan kendilerine gösterilen odaya girmişler. Yere oturmuşlar. Selim Efendi bir dakika sonra odaya girdiğinde kahvenin kokusu dört bir yanı sarmış. Geceye verilen kahvenin yanında bir lokum varmış. Tan'ın kahvesinin yanında ise hiçbir şey yokmuş. Tan bunu fark etse de padişahın bir bildiği vardır diyerek susmuş. Gece de bunu fark etmiş. Padişahın kendisini daha çok sevdiğini sanarak susmuş. Gecenin yüzünde mutlu bir sırıtma, Tan'ın yüzünde ise düşünceli bir ifade varmış. Sonra padişah Selim Efendi'ye bu iki gence güzel bir tatlı getirmesini söylemiş. Selim Efendi kapıdan elinde çok lezzetli baklavalar, kurabiyelerle girmiş. Tabakları iki gence vermiş. Ancak bu sefer gece tabağına baktığında Tan'ın tabağındakinden daha eksik olduğunu görmüş. Tan'ın tabağında on çeşit tatlı varken gecenin tabağında sadece sekiz çeşit tatlı varmış. Gece bu haksızlığa birden öfkelenmiş. Yerinden fırlamış. Kalkarken de hem tatlıları hem de gümüş tastaki suyu dökmüş. Selim Efendi'ye bağırmış. Ey efendi, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden ona on çeşit tatlı gelirken bana daha az getiriyorsun? O sırada odada asılı olan perde oynamaya başlamış. İki kardeş de şaşkınlıkla perdeye bakmışlar. Bir de ne görsünler? Perdenin arkasından padişah olanı biteni izliyormuş. Gece ve Tan oldukları yerde kala kalmışlar. Padişah onlara şöyle söylemiş. Sevgili çocuklar, ikiniz de bu berrak suyu saraya dökmeden getirmeyi başardınız. Ancak atalarımızın bir sözü vardır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Ve padişah da bu kardeşleri birbirinden ayıramadığı için ismini söylemeden geceye dönerek ona şöyle söylemiş. Sen kahve geldiğinde kardeşine lokum konmadığını gördün. Ancak bu haksızlığa ses çıkarmadın. Kardeşin de bu haksızlığı gördü. Lakin sessiz kaldı, değerlendirdi, celallenmedi. Aynı haksızlık kendine yapılınca öfkelendin. Öfkene yenik düştün. Ne emeklerle buraya getirdiğin o berrak suyu döktün. Tatlılarını yerlere saçtın. Yani elindekileri kaybettin. Bana böyle kolay öfkelenen, öfkelenince kendine hakim olamayıp her şeyi mahveden, Kendisine haksızlık yapılmadıkça susan bir vezir lazım değildir. Bana kardeşin gibi sakin, hakkaniyetli bir vezir lazımdır. Padişah geceyi evine geri göndermiş. Tan'a da yanında çok güzel bir yer vermiş. Gece köye dönünce hangisinin kazandığını merak eden köylüler hemen köpekleri Gözüpek'i çağırmışlar. Gözüpek geceyi görür görmez kuyruğunu sallamaya başlayınca köye gelenin gece, vezir olanın da Tan olduğunu anlamışlar. Padişahın öfkeyle kalkan zararla oturur sözlerini gece de Tan da unutmamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı yazana, diğeri anlatana, diğeri de unutmayana. Gördünüz mü çocuklar, öfkeyle hareket etmek ne kadar zarar verebiliyor. Siz de unutmayın, olur mu? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Başka bilmediğim masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.